Çözüm değil, bizi yapan erkekler ne yanar, ete nasıl yanar? Yok çözüm değil, bizi yakan patlar.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Veda Yemeğinden yeni görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Bazı oyuncularımız sahnede sarhoş halde arkadaşlar dans yaptılar. Dans gösterisi gösterdiler. İşte o görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin oyuncuları Emre Altuğ, Beril Pozam, Gülgün karakteri Kazım Ağa'da arkadaşlar. Dizimizin başrolleri hariç herkes sahnede eğleniyor arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz ard arda gelecek. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.